Ama senin masken çok havalı. Bu ne oldu be?
<laughs>
He?
Şu an canlı yayına katıldığımızı söylüyor Instagram.
Başladık mı?
Şimdi göreceğiz hocam. Evet. Ay bakayım, uzağa göremiyorum. Evet. Girdik. İlk önce şeyi sorayım. Net görünebiliyor muyuz? Sesimiz net geliyor mu? Melek Hanım'ı net görebiliyor musunuz?
Bana mı sordun?
Oraya soruyorum.
Ha, tamam.
<laughs> Melek Hanım çok heyecanlı. O yüzden bana yazarsanız oraya, ben bir de uzağa göremediğim için özellikle içine içine giriyorum. Gözlüğümü unuttum getirmeyi. Böyle yavaş yavaş siz gelin. Biz o sırada ben bakıyorum arada. Yazın ama bize sesimiz iyi mi, görüntü iyi mi? En azından onu bilelim. Küçücük bir kutunun içinde hocam işte böyle.
He, bakıyorum vallahi. Şu an yayın, aslında canlı yayın ilk yayınım ama yani hemen canlı yayınla başladım.
<laughs>
Yani kariyer basamaklarını çok hızlı tırmanıyorum.
Evet, siz direkt.
Bu arada herkese günaydın. Merhaba.
Evet, biz çok erkenden bir araya geldik Melek Hanım'la. İşte sizlerin bize ilettiği soruları ben kendisine ileteceğim. Biraz moderatörlük yapmış olacağım. Bakayım, bakayım. Süpersiniz. Tamam, harika. Şimdi anaokul süreci zor bir süreç, başlangıcı hocam. Ama öncelikle buna girmeden önce Melek Hanım kimdir?
Benimle mi hep başlayacağız?
Tabii ki hocam. O konu sizsiniz.
Evet, Melek Hanım kimdir? Kendimi anlatayım.
Evet.
Ama çok uzun olur. Kaç dakikamız var?
<laughs>
<laughs> Sorulara vakit gelmez.
Yani böyle kısa ve öz olarak.
Ben kaç senelik yani bir yaşanmışlığım var şu gezegenin üzerinde. Hangi birinin Melek Hanım kimdir oldukça geniş bir soru oldu. O zaman biraz tabii şu an yaptığım işle ilgili olan kısımlarımdan başlayalım.
Tabii ki.
Melek Çakmak Altın, Erzurum Oltu doğumluyum ama 35 senedir Bursa'da yaşıyorum. Üniversite eğitimimi Bursa'da aldım. Kamu yönetimi ve siyaset bilimi mezunuyum.
Hı hı.
Lisans, ilk lisansım o. Ondan sonra bir İstanbul Üniversitesi'nde tezsiz yüksek lisansım oldu yöneticilik üzerine.
Hı hı.
Sonra tabii çokça dediğim 11 sene kadar özel sektörde çalıştım. Yabancı firmalarda çalışma fırsatı buldum.
Hı hı.
Tabii öyle olunca yabancılarla çalışmak, İngiliz ve Amerikan ortaklı şirketlerde hep bunlar. Demokrasi kültürünü bende tam yerleştirdi. Zaten ben de bir öğretmen çocuğu da olduğum için aile içinde de kalabalık bir aileydik biz. Tamamen herkesin fikirlerini söyleyebildiği, birbirimize sohbet edebildiğimiz mutlu, keyifli bir aile ortamımız vardı. Bunu iş hayatımda da devam ettirebildim.
Hı hı.
Çünkü bu konuda yabancılar gerçekten biraz daha ahlaki olarak farklı çalışıyorlar, profesyoneller. Güzel bir birikimim oldu o anlamda 11 sene. Sonra çocuğumla beraber biraz o yoğun tempodan çıkmak istedim. Ve o dönemde çok çocuk gelişimine sardırdım. Kitaplarını okudum. Ondan sonra eğitimini almalıyım dedim. Üniversitesine yazıldım. Onun eğitimini aldım.
Hı hı.
Onun üzerine tabii birçok işin içine girdiğimde eğitim alanının derya deniz olduğunu gördüm.
Hı
Birçok metodoloji, bu metodolojilerin işte vardığı birçok nokta, bunlar açılan bir sürü arayollar, uygulamalar, farklılıklar. Müthiş bir gelişim döngüsüydü. Onun içinden çıkamadım sonra.
hı hı hı.
Ben orada kalmak istedim. Bunu çocuğuma yaparken de kendi çocuğuma anaokulu arayış sürecinde çok farklılıklarla karşılaştım. Biraz güvensiz de bir anneydim.
Hı hı. Bakın burası çok önemli çünkü çoğumuz <laughs> boş ver onu da ben arada onlara bakıyorum.
Ay ben orayı unuttum. Sen beni uyar, kesemeyiz de değil mi?
Tamam. Güvensizlik deyince bu şu anki bütün annelerimizde aslında mevcut bir konu. Televizyon izliyoruz, internet sonsuz, haberleri görüyoruz. Bu arada biz bunları niye takıyoruz onu da söyleyeyim. Normalde canlı yayınlarda ben çıkartıyorum ama burası bir okul ortamı olduğu için Melek Hanım sıfır risk almak istiyor. O yüzden
Evet, ben çok üzgünüm.
bu çok önemli.
O çok önemli. Biz ateş ölçümünü yaptık. HES kodunu taradık.
Aynen. Ya zaten burası şöyle bir şey. Belli bir konumdan sonra veli giremiyor.
O nedenle.
Bir kısma kadar girebiliyor, sonrası yok. O konuda çok titiz.
Ama çok riskli Müge Hanım. Yani o riski nasıl alabilirsiniz?
Evet.
Düşünsenize bu ne kadar büyük bir sorumluluk. Herkesin yavrusu sizde. Sonra o yavrular evlere gidiyorlar.
Evet.
Ve burada işte bizim yaptığımız her türlü yani fiziksel, duygusal gelişimi evlerine yansıtıyorlar.
Hı hı.
Bu bir döngü aslında bakın. Okul, aile, çocuk 3 yaşından itibaren bir gelişim ve değişim döngüsünün içine giriyorsunuz. Bunun içine bu sene bir de geçen sene sağlık da eklendi. Yani sağlık kıymetliydi evet ama bu bambaşka bir şey biliyorsunuz.
Çok fazla. Evet, evet.
Yani şimdi o riski alamayız. Benim velilerim de bu konuda çok anlayışlılar. Biz beraber evriliyoruz zaten.
Aynen, süper. Evet, evet. Her şeyi birlikte öğreniyoruz.
Çok da biliyorsunuz eğitim evet. Yani demir kapıdan içeri girmezler sağ olsunlar ama hani tedbirlerimizi almışız. Bir ihtiyaç olursa benim odamdan arka giriş var. Oraya gelebilirler.
Evet. Hocam şey yapalım mı? Direkt evet, bugün böyle bizi yarım göreceksiniz.
Onun için ben maskemi çıkaramayacağım yani özür diliyorum. Çok da evet.
Zaten konumuz bizim dışımızda çocuklar.
Ben bir açayım beni görsünler istersen.
Evet hocam bu. <laughs> Ya çok efsane, zaten yakından tanırsınız inşallah, aklında soru işaretleri olan gelip birebir de randevu alıp görüşebilirsiniz.
Tamam.
Hocam şöyle yapalım. Sorularla gidelim isterseniz.
Tamam. Şeyi tamamlayayım.
Onu tamamlayıp sorulara geçelim.
Evet, sonra bir güvensiz anne olduğum için kendimi okul arayışında hani başka çok problemlerle de karşılaştım.
Evet.
Tabii bu arada ben kamu hukuku uzmanlığım da vardı benim.
Hı hı.
Bir dershanede öğretmenliğe başladım. Ona başlayınca formasyonumu aldım.
Hı hı.
Çocuk gelişimini de yanında devam ettirdim. Çift okuyabiliyoruz biliyorsunuz.
Hı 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 hı.
Bununla birlikte 7 senede bir dershanede öğretmenlik yaptım.
Hı hı.
O 7. senenin sonucunda işte kızımın da okul öncesi süreciyle beraber bu işlere merak saldım iyice.
Hı hı.
Altyapısını da oluşturup okul öncesi kademesine döndüm. Yetişkin kademesinin öğretmeniydim ben aslında. Okul öncesi kademesine döndüm. Sonra bir okulda görev aldım, bir süre koordinatörlük yaptım. Ama ondan sonra bazı tereddütlerim oldu.
Hı hı.
Ve bu işi kendim yapmalıyım diye düşündüm. Benim gibi anne o kadar, o kadardı.
O kadar yani, evet.
Ülkeme de katkım olsun diye düşündüm. Uzun zaman birikmiş tecrübelerimi aktarmak istedim.
Hı hı hı.
Burada şimdi bir öğrenme süreci, öğrenmeyi de çok sevdiğim için bu işi bırak, yani öğrenmekten vazgeçmeyeceğimiz tek meslek öğretmenlik.
Evet, sonsuz.
Sonsuz. Öğretmenlerime öğretiyorum, teyzeme öğretiyorum. Onlar bana bir şeyler öğretiyor, çocuklar bana öğretiyor, ben onlara öğretiyorum. Müthiş bir alışveriş. Bunu çok severek yapıyorum. 4 senedir de Yapay'ı araştırdım. Zaten güvendiğim bir kurumdu. Bursa'da şubelerin olmadığını öğrendim. Onlarla bağlantıya geçtim. Onlar da ahlaki değerlere önem veren, iş ahlakından bahsediyorum burada.
Hı hı.
Yani bu işi ahlaklı yapmaya çalışan 40 yıllık bir markaydı.
Hı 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 hı.
Onlara şu an 25, yanlış hatırlamıyorsam 25 şubesi var.
Türkiye'de kaç şubesi vardı hocam? Bu da önemli çünkü. Hı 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 hı.
Daha var açılacaklar. Onları henüz duyurmadıkları için söyleyemiyorum da 25 kesin şubesi var şu anda.
Hı hı.
Biz 25 şube bir arada çalışıyoruz. 25 anaokulunun birikimini ben alıyorum, topluyorum, tekrar okul öncesine vermeye çalışıyorum.
Hı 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 hı.
Sadece kendi okuluma vermek istemiyorum. Bu görüşmeyi de kabul etme sebebim buydu aslında.
Aynen. Kesinlikle biliyorum hocam.
Ben okul öncesinin çok önemli bir kademe olduğunu kendi çocuğumla birlikte fark edince, onun tabii ki bilimsel verilerle de desteklendiğini görünce, bunun neden Bursa'da özellikle daha iyi yapılmayacağını göstermeyeyim ki dedim. Ve öyle başladım.
Hı hı. İyi ki de açmışsınız, iyi ki de gelmişsiniz hocam.
İyiyiz ya, evet. Çok şükür güzel, keyifli.
Gerçekten öyle.
Durum bu.
Şimdi o zaman bomba sorulara başlayalım.
Evet, değil mi? Bu kaç dakika oldu? Bak zamanı iyi takip etmişsin.
Ben bakıyorum hocam, o çok disiplinli şimdi. Hepsini kontrol ediyor.
Hayır şöyle ben... <laughs> Bak şimdi. Ondan değil. Hani ben çok güzel, çok severim sohbeti biliyorsun.
Evet, evet.
Çok da anlatacağım şeyim var yani.
Evet ama nasıl dedim biliyor musunuz hocam?
Soruların kaçmasın diye senin alanına girmek istemem.
Bir dahaki hafta ben sizi yine ziyaret edeceğim. Diğer kalan sorularla devam edeceğiz.
Ziyaret edeceğim diyorsun.
Tabii.
Tamam. Bir bakayım defterime.
Okey. Şimdi 2 yaş biliyorsunuz hocam, yani artık hayata atılımın en başladığı yaşlardan bir tanesi. İşte yürümeyle birlikte ilk kelimeler, cümleler vesaire. 2 yaş neden anaokullarına alınmıyor?
Evet. Direkt sert bir soruyla başladım. Peki. Şimdi şöyle söyleyelim. Tabii ki Eğitim ülkemizde belli kademelerden geçilerek aslında üniversite aşaması ve sonrasında isterseniz yüksek lisansla doktorayla devam ediyor.
Hı hı.
Bu sürecin başlangıcı okul öncesi ve okul öncesini de kapsayan, tüm eğitim kademelerini kapsayan ve bizim ülkemizde bütün eğitim kurumlarının ve okullarının bağlı olduğu bir bakanlık var. Milli Eğitim Bakanlığı.
Hı hı.
Bu bakanlık bu ülkede Ankara merkezli ve bu ülkedeki ona bağlı olan bütün eğitim kurumları ile ilgili düzenlemeleri yapma ve takip etme yetkisine sahip.
Hı hı.
Şimdi bizim yasamıza, bizim tabi olduğumuz okul öncesi mevzuatına göre diyor ki okul öncesinde, yani anaokullarında çocuklar 3-6 yaş arasında eğitim görürler ve 3-6 yaş arasındaki çocuklar okul öncesi okullarına kayıt edilebilirler. O nedenle de 36 ayını doldurmalarıyla beraber Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı bir okula kayıt olma hakkı olur velinin ve bu kaydı da alma hakkı olur anaokulunun.
Hı hı. Hı hı.
Yani mevzuat bunu emrediyor aslında.
Peki ama bunun tam tersi olmuyor mudur sizce?
Bak şimdi sen neler
<laughs> Ama bu önemli hocam.
Ama bu
Çünkü ben de çok pimpirikli bir anneyim. Ve çocuğumu verdiğim zaman mevzuatı sonuç olarak kalkıp veliler araştırmıyorlar.
ama yükümlülük okuldadır.
Aslında aynen öyle.
Aradığı okul bunu söylemelidir.
Evet.
Şimdi şunu kontrol edemezsiniz. Yani herkes 36 ay üzeri mi? Ama veliler de biraz uyanık olmalıdır.
Hı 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 hı.
Şimdi 36 ayını doldurmuş bir çocuk sisteme e-okula kaydedildiğinde veli bunu şeyinden girişinden görebilir.
Hı hı.
Yani çocuğunun okuldaki kaydını görebilir. Böylece bu çocuk ne olmuş olur aslında? Bir Milli Eğitim Bakanlığı'na bu işi evet Türkiye'de en üst eğitim birimi olarak üstlenen bakanlığa bağlı bir okul ise bu okul, e-okul sistemine o çocuk yüklendiği zaman zaten anne baba da bunu görebilir.
Resmi. Hı hı. Hı hı hı.
Tabii ki çocukta da sorumluluk var ama bizim kademe şey değil bakın. Yani sadece okul ve çocukla ilerleyen bir süreç değil. Veli burada kenara çekilemez.
Hı hı.
Velinin de sorumluluğu var. Bunu sormalıdır. Ama uygulamalar bazen değişebilir. Yani pratik ve teori değişiyor ya. Bununla ilgili örnekler yaşanmış olabilir. Onları bilemem. Ama ve lakin doğrusu bu işin anaokulları 36 ay ve üzeri, yani Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı okullar. Bir de ülkemizde Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı vardır. Yine bu alandaki hizmeti yürütmek amacıyla merkezde örgütlenmiştir Ankara'da. Bu bakanlığa bağlı da gündüz bakım evleri ve kreşler vardır.
Ama orada 2 yaş oluyor herhalde.
Şimdi kreşlerdeki yasal düzenleme 0-6 yaşlar.
Ha.
Yani aslında bu çocukların 3-6 yaş dönemi hem Aile ve Sosyal Bakanlığı'nın görev alanına hem de Milli Eğitim Bakanlığı'nın görev alanına girer. Öyle olunca da bazen kurumlar arasında sıkıntı yaşanabiliyor.
Hı hı.
Ama yasalı ne hocam diye soruyorsanız bana, bir kamu hukukunda uzmanlığı olan birisi olarak şunu söyleyebilirim size.
Evet, bizim için yasalı önemli.
36'yı doldurmuş çocuk ancak anaokuluna kaydedilebilir. Yasal mevzuata uygun olsun diyorsanız.
Hı hı. Okey.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Şimdi arada da bakıyorum.
Sen bana bunları konuşturuyorsun. Bak çok tehlikeli yerlere girersem ben.
Kızım, şimdi şöyle yapalım. Ben soruları siz yazıyorsunuz. Ben sonradan onları mutlaka zaten canlı yayını kaydedeceğim için alacağım. Uzağı da görmediğim için daha önce gelen sorularla ilerleyeceğim. O sorulara da bakacağım.
Tamam, sonra biz seninle de onları cevaplarız.
Evet, evet, evet.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Beni uyarmalısın.
Ben hocam kontrol bende, hiç merak etmeyin.
Ben biliyorsun yani bildiğimi söyleyeceğim için lütfen sonradan bunlar bir Instagram faciası yaşamayayım ben.
Aynen. Yok, yaşamayız hocam. Gayet rahatız.
Ama durum budur arkadaşlar. Yani çocuğunuz 2 yaşındaysa Türkiye'deki hiçbir Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı kurum çocuğunuzu e-okul üzerinden kayıtlı alamaz. Ama ve lakin bazen şu da var bakın, hani bununla da ilgili değil.
Bunları not alın bu arada.
Türkiye'de kavram kargaşası da çok okul öncesinde.
Hı hı.
Mesela ders diyorlar. Bizde ders yoktur, etkinlik zamanı vardır. Bizde teneffüs yoktur.
Hı hı.
Çünkü bulunduğunuz yaş grubunda akış süreklilik gerektirir.
Hı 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 hı.
Yani siz bu çocuğu arada teneffüse çıkarıp içeri alamazsınız. Yani bizim kadememiz diğer bütün eğitim kademelerinden ilkokul, ortaokul, lise çok farklıdır.
Evet. Evet, evet, evet.
O nedenle de beklentilerin de o yönde olması gerekir.
Peki hocam, 3 yaş bezli ise kreş, 2 yaş istiyorlarsa
Kreşlere gitsinler. 2 yaşsa kreş, gündüz bakım evi misiniz? Kreş misiniz? Sosyal hizmetlere, aile ve evet hangi bakanlığa bağlısınız diyecek.
bağlı mısınız?
Ama bunun dışında bu işin dediğim gibi yasal boyutu ve hani farklı oyun evleri vardır, gruplar vardır, onları bilemem. Ben kendi açımdan söylüyorum.
Tamam.
36 ayı doldurmuş olmak şartı var.
Şimdi 3 yaş bezli ise neden anaokuluna alınmıyor?
Alınıyor.
Hatta ben Tuana ile ilk Melek Hanım'la görüştüğümde daha yeni yeni bezini mi atacaktı hocam?
Evet, alınıyor. Öyle bir şey yok. Bu tabii bu sorular sana geldi.
Aynen.
Bezliyse alınmıyor. Alınmama durumu yok aslında. Düşünüyorum şu anda. Ben alıyorum. Çünkü çocuk 36 ayından sonra bir okul öncesi eğitim kurumuna gitme hakkına sahip oluyor.
Hı hı.
Bu hakkı yasal olarak genel anlamda vermiş mevzuat ama ve lakin kurum bunu tercih etmeyebilir. Sadece bunu söyleyebilirim.
Ha, bu kişisel bir tercihtir.
Evet, okulun tercihidir. Okul bununla ilgili donanımı olmayabilir.
Tamam. Güvenmeyebilir buna.
Buna zaman ayırmak istemeyebilir.
Hı hı.
Mahremiyet eğitimi gereği böyle inanıyor olabilir.
Hı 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 hı.
Yani birçok şey olabilir bunun içinde ama amaç, hedef zaten ben de kabul ettiğim zaman çok sık olmuyor bu. Ama öz bakım alanı çok kolay tamamlanan bir alan değil. Özellikle erkek çocuklarında. Cinsiyete göre de bazen değişebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Çocuğun geçmiş deneyimlerine göre değişebiliyor. Çok önemli tuvalet eğitimi. Ama ve lakin benim okulumda 3 yaşını doldurmuş bir çocuğun bezli olmasına hiçbir sakınca yok.
Hı hı.
Ama hemen öz bakım alanında aileyle beraber bir plan yapılıp Bez bırakma çalışmalarını
Birlikte yine aile, okul, öğretmen üçgeninde gitmesi gerekiyor.
tabii kesinlikle. Ve o annenin de buna hevesli ve istekli olması gerekiyor.
Olması gerekiyor.
Yoksa zaten ilerleyemeyiz beraber. Yani bu demek ki zaten anneden dolayı olan bir durum, çocukla ilgili değil de annenin bezi bırakamamayla ilgili bir korkusu var.
Evet, şöyle toplu konuşuyoruz ya, işte daha altımızda bez bağlıyoruz. Tabii cümleler hep böyle toplu.
Hı.
Çünkü anneyle ilgili oluyor genellikle o sorunda. Peki buna bağlı bir soru soracağım.
Biz alıyoruz.
Geldi çocuk bezli.
Okul tercih etmiyordur.
Tamam, bezli çocuk geldi. Bu öz bakımı, bez değiştirme olayını kimler, nasıl, hangi şartlar altında yapıyor?
Hı. Hı. Şimdi benim okulumda mahremiyet eğitimi önemli. Yani <clears throat> mahremiyet eğitiminden kastımız şu. Çocuk kendi özel alanını bilmeli.
Hı hı.
Öğretmen kendi özel alanını bilmeli. Kimse kimsenin özel alanına müdahale etmemeli, ederken izin istemeli.
Hı hı.
O nedenle de temel prensip bu olduğu için çocuğun tuvaleti mahrem alanıdır ve kendine ait özel alanıdır. Biz genelde bu yüzden de 3 yaşta bez istemiyor olabilirler. Dedim ya biraz önce mahremiyet.
Hı hı hı.
Ama aile mecbur kalmışsa ve desteklenmesi gerekiyorsa bu çocuk. İkizlerde de oluyor mesela bu tarz şeyler.
Hı hı hı.
Okul bu işin, okul öncesi eğitimde hani bakım yok diye bir şey yok ki. İnsan sevdiği her şeye bakar. Yani çiçeğe de bakınca sularsın, güzel olur değil mi?
Evet, evet.
Biz de çocuğun eğer öz bakımda bir geriliği var ise, gerilik demeyelim de eksikliği var ise biz zaten bunu tamamlamalıyız.
Hı hı.
Okul öncesi bunun için var.
Kesinlikle.
Ondan dolayı baktığımız zaman bizim teyzemiz var mesela bu işi yapan. Çünkü öğretmenlerin buna vakti olmaz. Aslında en kıymetlisi bu işte öğretmenin de onun olması. Ama çocuk, şimdi biz butik bir okuluz ya Müge Hanım.
Evet.
Şimdi ben bunları anlatıyorum hep ama bazıları dinleyince şöyle diyebilir. Yani bunlar oluyor mu ki? Biz küçük bir okuluz, 50 kontenjanlı.
Hı hı.
Çok kalabalık bir okul değiliz. Sınıf sayılarımız da düşük. Her şeyini biliyoruz biz çocukların. Ve butik, evet, butik bu nedenle de önemli zaten.
Birebir takip etme şansınız var.
Şimdi bakıyoruz çocuk sıkıntılı, teyzeyle bir bağ kuramamışsa bir güven ilişkisi mecburen öğretmeni de götürebiliyor zaman zaman.
Hı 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 hı.
Ama teyze ona yardımcı oluyor ama iki kişi kesinlikle olmamalı. Yani öz bakımda tek kişi sorumluluğu üstlenmeli.
Hı hı.
Tercihimiz şu, çocuk hazırlık grubundaki çocuğum benim, büyük tuvaleti de dahil kendi işini halledip ellerini yıkayıp çıkıyor olmalı.
Hı hı.
Teyze kenarda bekler mesela, hiç içeri bile girmez. Ama bilir teyze, söylenir ben lavaboya gidiyorum diye muhakkak söyler çocuk.
Hı hı.
Bunu öğrenmiş olur. Zaten 3 yaşında alıyorum ya ben.
Doğru, doğru.
Bunu öğrenmiş olur. Ama 3 yaşındaki kuzularımı teyzeyle birlikte giderler. Küçük tuvalette, küçük kapaklı bölgede yardım ister misin der teyze. İsterse destekleriz, istemezse desteklemeyiz.
Hı hı.
Aileyle konuşuruz. Gerekirse öylece çekip çıkabilir çocuk. Üzerini değişiriz.
Hı hı.
O bizim için sıkıntı değil.
Hı hı.
Yani orada bir denge var. Onun için o mahremiyet eğitimini de ve çocuğun o mahrem alanını da koruyarak Teyzemiz bu işte bize yardımcı oluyor.
Muhteşem. Bir şöyle bir arada bir bakmak istiyorum hocam. Herhangi bir şey var mı diye.
Ben çok mu uzun söylüyorum ya?
Hah. Yo yo hocam gayet iyisiniz.
Çok uzun anlatıyor olabilirim.
Spesifik gidiyoruz çünkü hani tam böyle istediğimiz şekilde.
Tamam. Güzel. İnşallah faydamız olur. Yani ben zaten sadece kendi okulumla ilgili değil de.
Zaten şu an çok genel, yani önce bir kendiniz sonra genel.
Anneler çok karışık ya bu alan. Yani keşke bununla ilgili birkaç okul yöneticisini alsan sen de.
Hı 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 hı.
Böyle bir sohbet yapsak şu okul öncesiyle ilgili.
Ya hocam zaten benim aklımda bu sene bir fuar vardı. Anaokul, ilkokul aynen öyle.
Eklesek temel ilkeleri. Evet ya, ekleyelim.
Ama işte kısmet olmadı. Böylesi daha güzel oldu bence şu an. Birebir oldu.
Tamam.
Diyelim ki çocuğumla ilgili <clears throat> sağlıklı ve donanımlı bilgi istiyorum okuldan devamlı. Bunun için ne demişim? Sağlıklı ve doğru bilgi edinebiliyor muyum? Çünkü bazen şu oluyor hocam. Diyelim ki çocuk yemiyor öğle yemeğinde.
Evet, yani doğru bilgiden.
Siz genellikle bana mesela Tuana yarım yediği zaman bile yani yemedi.
Ha tamam, evet. Yemiyorsa yemiyor. Yemiyor.
Aynen ama bunu genellikle bazı okullar yemese bile yedi. Bu sağlıklı ve doğru bilgi nasıl anlaşılabilir ya da nasıl yapılması gerekiyor?
Ay sen neden bu kadar tehlikeli sorular soruyorsun bana?
Ama yani öyle benim etrafımda da çok anaokuluna giden çocuk velisini tanıyorum. Biliyorum yani hocam.
Şimdi şöyle, bu tabii bizim de hani okullarla ilgili duyduğumuz şeyler var ama bazıları da efsane yani gerçekten.
Hı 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 hı.
Üretilmiş şeyler de var. Hatta bazen bir olay olunca bunu bütün okul öncesine veya anaokullarına adapte etmeyle ilgili sıkıntılarımız var.
Hı hı.
Örneğin geçen yine bir olay oldu. Hani bunu ben yaşamadım ama bu Mersin'deki kreşteki çocukla ilgili.
Evet.
Ama şimdi bu hani orada olan olay veya servis unutulan çocuk bütün ülke içerisindeki okul öncesi kurumlarına adapte edilmemeli oradaki problem.
Tabii ki genelleme yapılmamalı.
Önce bir onu söyleyeyim. Bununla ilgili bir genelleme yapılmamalı. Ama hani kendi okulum açısından bilgi verebilirim ben size.
Nasıl bir sistemle ilerliyoruz onu söyleyelim.
Ha, ben onu söyleyeyim.
Aynen.
Yoksa biraz artık orası şeye, dedikoduya girer. Ha, oradan çıkalım.
Evet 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 girer hocam.
Soru güzel olmuş ama soru beni şuraya yönlendirmiş olsun.
Tamam.
Siz okulunuzda nasıl yapıyorsunuz?
Ne yapıyorsunuz? Evet.
Şimdi zaten karşılıklı veliyle anlaştığında bunların hiçbirine ihtiyaç kalmıyor. Ben şu anda hazırlıktaki çocuklar da bahçede oynarken hani işte biri hırkalı biri hırkasız resim yüklüyoruz ya, böyle mesajlar artık bana gelmiyor.
Hı hı.
Çünkü veli diyordur ki zaten sırtı, tabii zaten sırtındaki kazağı inceyse üstünü öğretmen giydirir.
Rahatladık. Hı hı.
Kalınsa çıkarmıştır diyebiliyor benim velim. Ama yeni veli de bu olmayabilir. Çok normal. Ben de yaşadım bunların hepsini.
Hı hı.
Yani bir anne olarak veriyorsunuz en kıymetli çocuğunuzu ve orada da aynı sizin gibi en azından hani o kadar olmasa bile önemsensin istiyorsunuz.
Hı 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 hı.
Bu çocuğun önemsenmesidir ter kontrolü. Bunu bazen öğretmenler de karıştırabiliyorlar. Ter kontrolü bakımdır, evet doğru, ama oradaki asıl duygu o çocuğa kıymet vermektir.
Hı hı.
Hastalanmaması için böyle bir kontrolünü yapıp sırtına bir bez koyabilirsin, yeleğini terlediyse çıkarmasını söyleyebilirsin. O nedenle de tüm bu aşamaları biz son sene zaten hiç bunlarla uğraşmıyoruz, onu söyleyeyim.
Biz bu sene en rahat senemiz.
Hiç, aynen. O nedenle ilk aldığımızda ama ve sizler de dahil olmak üzere kullandığımız bir telefon sistemimiz var.
Hı hı.
Yaşam Paylaşım Anaokulları'nın hepsi kullanıyor bunu. Bu sistemde çocuğun yediği yemediği, giydiği giymediği, yattığı hepsini yazıyoruz.
Hı hı.
Yazmak zorundayız. Siz de bunu bilmek zorundasınız. Burada bakış açıları önemli. Benim bakış açım şu. Yoğurdunu yemedi.
Hı hı.
Veli bana ne der? Gibi bir bakış açım yok benim. Öyle bir tedirginliğim de katiyen yok.
Hı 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 hı.
Ben şunun için yazıyorum. Yoğurdunu yemedi. Annesi kalsiyumu eksik kaldı biraz bugün. Lütfen akşam yoğurt takviyesi yap demek oluyor o.
Hı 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 hı.
O nedenle de çocuğun yapamadığı şeyleri anne, biz birlikte çalışıyoruz değil mi anneyle? Anne akşam tamamlayabilmeli veya sabah tamamlayabilmeli. Bunun için bütün doğru bilgileri vermeliyiz.
Tabii ki.
Uyuduğunu uyumadığını vermeliyiz. Belki akşam huysuzluk yapacak. Annesi diyecek ki bugün uyumamıştı zaten, ben erken uyutayım.
Hı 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 hı.
Değil mi?
Ya bütün puzzle'ın bütün parçalarını birleştirmek gibi.
Aynen. Baktığınız yöne bağlı. O nedenle de velilerle başlangıçta doğru iletişim kurduğunuzda, onlar da size güvendiğinde bunlarla ilgili hiçbir sıkıntı yaşamıyorsunuz.
Hı hı.
Bunun için bir 6 ay kadar vakit gerekiyor. O ilk aldığımızda çocukları oryantasyon sürecinde.
Şimdi onu soracaktım hocam. Tuana'nın oryantasyon sürecini anlatırım ben devamlı sizi sorduklarında.
Evet.
Beni burada ne kadar beklettiğinizi, onun güven duygusunu nasıl kazandığınızı, okula bir dakika geç kaldığında direkt Mügeciğim saat 5 oldu, 5 bir geçmeyecek, hani tam oryantasyon süreciydi ya.
Bekleyeceğim. Evet.
Benim kalbimi siz orada kazanmıştınız. Ben herkese onu söylüyorum.
Öyle mi? İyi.
Çünkü neden? Siz veli odaklı değil çocuk odaklısınız. Yani bu da çok önemli.
Evet.
Bence veli